Anne, iyi misin? Ambulansı aradım, geliyorlar.
Nefes alamıyorum, çok kötü. Luke, annen, nefes alamıyorum.
Sakin ol, nefesini kontrol et. İnhaler, inhaler nerede?
Hepsini kullandım oğlum, hepsini.
Evet. Annem nefes alamıyor. Devam edin. Nabız yok. Adrenalin hazırlayın.
Anne lütfen bırakma beni. Geri gel.
Bonnie. Kaybettik.
Gördüğün bu düzen sadece bir başlangıç. Evrenin dilini duyuyor musun Bonnie? Her spiralde altın oranın fısıltısı var.
Bu ne anlama geliyor? Bir sınır var mı?
Yani her şey bir kod mu? Anılarım, dünya, yıldızlar mı?
Evet.
Ya özgür irade? Hepsi kodsa biz neredeyiz?
Kod sınırları çizer. Seçimin onların içinde nasıl dans ettiğindir.
Buradan nereye gidiyoruz?
Bu yıldız haritaları içimdeler. Elohim, kimsiniz? Uzaylılar mı? Tanrılar mı? Anlamıyorum.
İsimler bir algı meselesidir. Biz Elohimiz. Bir unvan.
Biz bir tehdit değiliz. Biz rehberiz.